Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bugün YouTube'da yüzlerce kanal, neredeyse her mahallede çeşitli adlar altında kendilerine bazı ünvanlar takan, vergilerini bile vererek sözde mesleklerini icra eden çok sayıda falcı kol geziyor biliyorsunuz. Ve o kadar yaygın ki nohut falından sodalı su falına, çay falından kereviz falına, cam falından kibrit falına kadar etrafınızda hangi objeyi görebiliyorsanız bir o kadar da fal çeşidi mevcut. Müşteri nasıl olsa ülkemizde maalesef bol. Cehaletin talep oluşturduğu ve bunu gerek zamanını gerek parasını hiç ederek satın aldığı saçma bir düzen var. Ama şu adamın, şu kahinin, bu falcının dediği bazen çıkıyor dediğinizi duyar gibiyim. Bunları da birazdan paylaşacağız. Şunu unutmayalım ilk önce, yeryüzünde falcılık kadar insan merakını, insan duygusunu istismar eden başka hiçbir yol yoktur. Ayrıca bu bir geyik muhabbeti ama ne olacak sanki diyeceğimiz bir mevzu değil, masum bir şey değil. İnanç noktasından bakıldığında fala baktırmak veya falcının dediğine inanmak, fala inanmak o kadar tehlikeli ki Allah korusun insanı imandan bile çıkarabiliyor. Evet, merak ediyorsunuz, kahinler bazı şeyleri nasıl bilebiliyor dedikleri ortaya çıkıyor. Buna geçmeden ilk önce neyi konuştuğumuzu öğrenmek lazım. Çok çok eski uygarlıklardan beri var olan, kısaca meydana gelecek olayları bir takım yöntemlerle önceden bilmeye çalışmak kehanet. Dünyanın başlangıcından bu yana geçmiş çoğumuz için çok önemli değil. İnsanlığın en büyük merakı hep geleceği bilme arzusu ve kehanetlerden haberdar olmak üzerine yoğunlaşmış. Mesela yapılacak herhangi bir işin sonucunun nasıl olacağını önceden bilmek, bir insanın yazgısını öğrenmek insanları tarih boyunca hep meşgul etmiş. Şimdi biraz daha eskilere gidelim. Antik çağ. Kehanet, halkın en alt tabakasından en üst tabakasına kadar herkes tarafından ilgi çeken ve inandırıcı bir olgu. Bilicilik mekanları, kutsal mekanlar, bilicilik yapan kahinler de kutsal kişiler olarak toplumda saygı görüyor. İnsanlar yaşadıkları dönemin inanış biçimine uygun olarak faaliyette bulunan o bilicilik merkezlerine çok saygı göstermişler, özellikle maddi yönden bu mekanlar hep desteklenmiş.
Antik çağda Didma, Klaros, Delphi gibi çok büyük kehanet merkezlerinin olduğunu görüyoruz. Biraz daha bu zamana yakınlaşalım. İslam'dan önce Arapların arasında da çok kahin bulunuyordu. Bunlar birçok şeyi bildiğini iddia ediyorlardı. Hemen hatırlarsınız, peygamberler tarihinde ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında siyer okumalarında sıklıkla bu kahinlerden söz etmiştik. Bunların bir kısmı emrinde cinler bulunduğunu ve onlar vasıtasıyla bir takım bilgiler edindiklerini söylemişler. Diğer bir kısmı da kendisinde bulunan bir nevi ilham sayesinde bazı şeyleri idrak ettiklerini iddia ederlerdi. Genel manada şunu unutmayın, kahinler oluş itibarıyla menşe olarak şamanlara, rahiplere ve arif bir sanam denilen fetiş rahiplerine bağlanırlar. Lakin biraz tarihi kurcaladığınızda eski Arap hikayelerinde ve İslamiyet'ten önceki şiirlerde rastlanan kehanet şekilleri şamanizmin en kaba şekillerini bile geride bırakmış halde. Peki ne yapıyorlardı? Gayb hakkındaki bilgilerinin kendi hislerinden meydana gelen ilhamlara dayandığını iddia ediyorlardı. Aynı zamanda geceleri keşif yoluyla diğer insanlara meçhul kalan, bilinmeyen birçok gizli hadisenin kendilerine zahir olduğu görünür hale geldiğini söylüyorlardı. Yine birçoğunuzun bildiğine eminim, İslam'dan önce ve İslam'ın ilk dönemlerinde Ukaz panayırı vardı. O panayıra gelen ve çoğunluğunu Yahudilerin oluşturduğu kahinler kendi geleceklerine dair tek bir konu bilmedikleri halde diğer insanların gelecekleri hakkında kehanette bulunurlar ve bu şekilde geçimlerini sağlarlardı. Bazen kahinlerin hakemlik ve danışmanlık görevlerinin yanında görülen rüyaları tabir etmek veya kaybolan eşyaların yerini tahmin etmek gibi bazı konularda da başvurulan insanlar olduğunu görüyoruz. Günümüzde de geleceği öğrenmek ve gelecekten haber verme anlamına gelen konumuz olan kehanet, fal ve büyü gibi farklı vasıtalara yönelen insanların sayısı gittikçe artıyor. Birazdan ünlü kahinlerin anlattıklarından bazılarının neden çıktığını ve Nostradamus ile ilgili bazı bilgileri aktaracağız. Ama daha önce bu konunun önemine binaen İslam konuya nasıl bakıyor ona geçelim. Çok mühim bir uyarı var burada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fal ve benzeri işlemlerin sonucuna inananların, yani fal bakmasa da bir falcıya gidenin, yapılan bir yoruma inananın Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem indirileni inkar etmiş sayılacağını, bunların cennete giremeyeceklerini, inanmayıp da bu işi yapanların bile namazlarının 40 gün kabul olmayacağını haber veriyor.
Maalesef dinimizin daha buna benzer birazdan paylaşacağım çok kesin hükümleri olmasına rağmen abdestinde, namazında olan teyzelerin, amcaların, gencin her neyse inanan insanların bile falcılara, fala, tütsüye, çaput bağlamaya yani cehalete kapı açmaları oldukça üzücü. Falcılar gelecek hakkında insanın karakteri ve beklentileri üzerinde ahkam kesmeye çalışırlar. Lakin her Müslüman bilir ki geleceğin sahibi Allah'tır. Geleceği sadece ve sadece O bilir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer: Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Başkası onu bilemez. De ki, Allah'tan başka ne göklerde ne de yerde hiç kimse gaybı bilemez. De ki, ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır veya ben gaybı bilirim demiyorum. Ben ancak bana vahyolunana uyarım. Yine Cebrail aleyhisselam'ı hatırlayın. Efendimiz aleyhisselatu vesselam kıyamet ne zaman kopacaktır diye soru sorunca bu konuda sorulan sorandan daha bilgili değildir buyurmuş. En büyük gelecek olan kıyamet hakkında dahi bu kadar net bir cevap vermiştir. Peki gayıp ve gelecek Allahu Teala'nın elinde olduğuna göre Allah'ın elçisi dahi Allah bildirmezse bilemeyeceğine ve hiçbir İslam alimi gelecek ile hakkında konuşamayacağına göre bir falcıyı nereye koyarsınız? Yapıp durduklarına acaba hak verebilir misiniz? Hemen aklımıza gelebilir ama şunun dediği çıktı, bu çıktı. Evet, bu da oldukça fazla. Aynı sözü, buna benzer bir sözü, aynen bizim düşündüğümüz sözü bir sahabe, Allah kendisinden razı olsun, bizler gibi merak etmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buna benzer bir soru sorunca ne buyurulmuş biliyor musunuz? Bu söz cinlerindir. Yani o kişinin bilmesi genelde cin üzerinden olur. Cin bilgiyi kapar, dostunun kulağına tavuğun gıdaklaması gibi gıdaklar. Bu şekilde ona 100 yalandan daha fazlasını karıştırır. Bugün de aslında birçok şarlatanı, hokkabazı, YouTube kanallarında çıkan envai çeşit fal mekanizmalarını çalıştıranları bir kenara iterseniz, bu işi ciddi yapıyorum diyen insanlar da mutlaka cinleri kullanır. Ama onlardan gelen bilgilerin çoğunluğu yalan olduğu için birazdan değineceğiz. Bugün şu ünlü falcının şu dediği çıktı diyenler de en az %90-95 dediğinin de çıkmadığını bilirler. Çünkü genelde ortalama cümleler konuşulur.
Yani 100 şey anlatsa içinde bir tane iki tane doğru çıkma olasılığı oldukça doğaldır. Bozuk saat bile 24 saatte iki defa doğruyu gösteriyor. Aynen bunun gibi. Peki bugün bütün falcıların doğrudan cinlerle ilişkisi var mı yok mu? Az önce bahsettiğimiz gibi bir kısmı bu. Lakin nereden bakarsanız bakın imana aykırı bir uygulama. Ve bugün YouTube kanallarında, Instagram'da, TikTok'ta, şurada burada veya maalesef her mahallede neredeyse açılan vergi levhalı medyumlara bakarsanız, kocayı nasıl bağlayabileceğinize, evli bir kadını yoldan nasıl çıkarabileceğinize, kişinin ölmesi için, eltinizin kaza geçirmesi için, şunun yuvasının bozulması için vesaire vesaire. Her şeyin bir ücreti var. Bu viziteyi veriyor ve daha sonra hem dinimizin lanet ettiği bir şeye burnumuzu sokuyor, imanımızı tehlikeye atıyor, hem zamanımızı hem paramızı çöpe atıyoruz. Bunun başka bir kılıfı yok. Mesela ben falcı değilim, ben kahin değilim ama tarot bakıyorum, burçları okuyorum, medyumluk yapıyorum. Hangi adı takıyorlarsa taksınlar, İslam dininin izin vermediği bir konuda konuşuyor, hüküm veriyorlarsa aynı kategoriye girerler. Bazı dedikleri tutsa dahi 100 tane yalanın arasından çıkan bir doğrudur, buna kanmayın. Buna doğru demek bile su götürür. Yapanı da yaptıranı da inananı da tehlikeye sürükler. Lakin bir insanın bu ayrımı yapmak lazım. Ayın gelgit olaylarıyla veya bir takım astronomik olağan hadiselerde insanın psikolojisinin nasıl değişip değişmediği vesairesiyle ilgilenmesi gelecekten haber vermek değildir. Çünkü biliyoruz ki basınç ayın dünyaya yaklaşmasıyla veya gezegenlerin belli yer değiştirmeleriyle fiziksel manada değişiklikler olabiliyor ve insanlar bunlardan öyle veya böyle etkilenebiliyor. Nasıl ki su seviyesi bizden çok çok uzakta olan ayın bize yakınlaşıp uzaklaşmasıyla yükselip alçalıyorsa belli fizik kuralları var. Ama bunların hepsi bilimin içerisinde. Bizim bugün sizlerle paylaştığımız gelecekten şu olacak, bu olacak türünden haberlere itibar edilmemesidir. Çok ilginçtir. Geleceği bildiğini iddia edenlerin kendi sonlarından bir haber olmaları da bu işlerle iştigal edenleri pek ilgilendirmiyor olsa gerek. Falcılar genellikle benzer söylemleri kullanır arkadaşlar. Mesela mutlaka bir insanın ailesiyle ilgili bir problemi vardır. Kadının kocasıyla, kocanın hanımıyla ilgili, ailesiyle ilgili, çocuğuyla ilgili maddi sıkıntılar, hastalıklar. Bunlar zaten her insanı ilgilendirir. Şimdi birileri çıksa, senin bir derdin var. Bu tahmin kimi kapsamaz ki? İsminin içerisinde A veya E harfi olan var. Ya zaten bu harflerin olma olasılığı yüzde bilmem kaç. Gibi gibi gibi.
Arkadaşlar, bu kahinlerden birkaç tanesini birazdan inceleyeceğiz ama lütfen böyle batıl şeylerle aklınızı, kalbinizi, imanınızı tehlikeye atmayın. Gelecek konusunda bir bilgisinin olmadığını, sadece Allahu Teala'nın kendisine verdiği bilgileri bilebileceğini söyleyen hepimizin lideri, önderi, son peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi unutmayın. Ondan daha fazla bir şeyi bildiğini söyleyenlere siz de itibar etmeyin ve bilimi, astronomiyi, astroloji ile gelecekten haber vermek ile bir tutmayın. Peki gelecek ile ilgili haberleri bazen Müslümanlar da veriyor. Allah dostları söylüyor, bunlara ne diyeceksiniz? Kardeşlerim, Allahu Teala gönderdiği peygamberlerini insanlara tasdik ettirmek için gelecekle ilgili bazı hadiseleri zaten bildirmiş. Bunlar Kur'an'da da var, sünnette de var. Mucizeler var. Çok net, berrak ifadeler var. Bu yüzden mucize ile kehaneti birbirinden ayırmamız lazım. Peygamber ile kahini de birbirine karıştırmamak lazım. Çünkü Allah'ın bildirmesiyle peygamberler bunu yerine getiriyorlar. Musa aleyhisselam kendi gücü ve isteğiyle denizi yarmamış, İsa aleyhisselam kendi isteği ve iradesiyle sadece bir ölüyü diriltmemiştir. Dolayısıyla veliler de yine Allahu Teala'nın onlara bildirdiği bilgileri örtülü biçimde ve sembolik ifadelerle anlatmışlardır. Şu tarihte bu olacak, şu olacak değil. Şu olabilir, yakında şunlar görülebilir diye uyarıda bulunmuşlardır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'dan sonra peygamberlik bitti. Vahiy yolu kapandı. Bu yüzden gelecekte vuku bulacak bazı hadiseler bazen rüya, bazen ilham yoluyla veya veliler tarafından da getirilebilir. Ama bunların bu kısmı rahmani, bugün ben fal bakıyorum, tarottan, gelecekten, şundan bundan haber veriyorum diyenler şeytani sezgilere dayanırlar. Çünkü bunlar bu işi meslek edinmişlerdir. YouTube'daki kanalları ne kadar çok tıklanır ve o reklamları size izletirlerse veya kendilerine gittiğinizde o vizite ücretini KDV dahil yatırırsanız o işi yaparlar. Zaten haber kaynakları olan şeytanlar kulak hırsızlığıyla bir şeyleri kapıp yalan yanlış şeylerle yaldızlayarak onlara aktarırlar. Onlar da size. Peki bazı kişiler var, çok meşhur kişiler bunlar. Gelecek kötülüklerden bahseden birileri var. Mesela Nostradamus, 16. yüzyılda yaşamış bir kahin, müneccim de diyebilirsiniz.
Bu kehanet konusunda ciddi araştırmalarıyla tanınan Eric Russell bir kehanetten bahseder. Sadece küçük bir örnek sizlerle paylaşayım. Avrupalı astrologlar tahmini bir su baskınından haber verirler ve derler ki gezegenler balık burcunda bir araya geldiği zaman su dünyayı istila edecek. Tabii herkes korkmaya başlar. Bazı kimseler güya o su baskınından kurtulmak için kayıklar satın alırlar. O denilen zaman gelir ama baskın falan olmaz. Fakat ne yazık ki zaman süngeri bu yalanı siler, unutturur. Daha sonra astronomi alimleri bu konuyu ele alıp incelerler ve derler ki bu büyük bir saçmalıktır, gezegenlerin balık burcunda bir araya geleceği sözü ilmen mümkün değildir. Küçücük bir örnek. Nostradamus gibilerin belki de dayanağı yalanlarını unutturan zamandır. Mesela şu tarihte şu adam öldürülecek derler. Adam gerçekten öldürülürse bu iyi bir reklam olur onlar için. Vay be, dediği çıktı diye. Ama eğer bu olay gerçekleşmezse zaten insanoğlu çoğu şeyi unuttuğu gibi ya bu adam şu olacak demişti ama olmadı, demek ki yalancıymış denmez. Şimdi sıkı durun. Nostradamus'un 946 tane bilinen kehaneti var. Onlardan ancak 70 tanesi yani %8,3'ü bir bakıma gerçekleşmiş durumda. Bir bakıma diyorum çünkü tamamen gerçekleşti diyelim. Ortaya 100 tane yalan atıyorsunuz, 8 tanesi tutuyor. %7'lik bir başarı yüzdesi ve bunların büyük bir çoğunluğu da hemen herkesin yapabileceği gerçekleşmesi olan tahminler. Hatta size başka bir bilgi vereyim. Muhyiddin Arabi yani İbnül Arabi, Allah rahmet eylesin, onun eserleri var bu konuda ki bu eserleri okumanızı tavsiye etmiyorum. Belli bir altyapı, bilgi birikimi olmadan böyle roman okur gibi bunların okunmaması lazım. Zaten kendisi de bu konuda oldukça insanları uyarmış. O yüzden Muhyiddin Arabi'nin dinden çıktığını, kimisi deli olduğunu söyler. Her neyse, onun eserlerinden bazı alıntı değil çalıntıları var Nostradamus'un, onu da unutmayın. Yani %7'lik bir sallamasyon tutması var. Onun da zaten bir kısmı başka yerden geliyor. Yine bu konuda bilinen insanlardan Charles Ward onun hakkında diyor ki, Nostradamus bilmecelerle konuşan biridir. Görünüşte Hristiyan, lakin samimi bir putperesttir. Önceden yanacağını haber verdiği Pozun şehrini kendisi bilerek yakmıştır diyor.
Yani yoruma açık olan sözlerin mucidi. Peki biz bugün niye konuşuyoruz bu programda Nostradamus'u? En bilinen kişisi böyle. En tepe noktası. Yani bugün YouTube'u açtığınız zaman papatya falı, nohut falı, bilmem tarot şundan bundan bahsedenlerin piri. Yine Bernard Kapp'ın bir tespiti var. Diyor ki o sözlerini dramatik bir belirsizliğe büründürmekte çok ustaydı. Bu yüzden de kehanetleri çağımıza kadar bilindi diyor. Yani kısacası Nostradamus bazı çevrelerce kasıtlı olarak şişirilmiş bir müneccimdir. İşin garip tarafı Allah, ahiret, kader gibi belirgin gerçeklere inanmakta güçlük çeken sözde maddeci kafaların, ben maddeye inanırım diyenlerin, bu fırsatçıların bu saçma sözlerine ilgi duymaları, hatta inanmalarıdır. Vakit olmadığı için sizlerle paylaşmak istediğim ama dikkatinizi dağıtmamak için çok ayrıntıya girmeyeceğim, daha neler var neler. İslam tarihinde bazı hak dostlarının bazı sembollerle, harflerle verdiği mesajlar da var. Evet, bunları da hayır bu yok demiyoruz. Ama bu anlatılanlarla hayatımızı geçirelim. Allahu Teala'nın kanunlarını, bize verdiği bu imtihanı, insanlarla bu sosyal ilişkilerimizi, bilimde, teknolojide ne yapmam gerekiyoru bir kenara atıp da hayatımızın her anına acaba bu kişinin dediği şu mu? Kur'an-ı Kerim'in şu sayılarını toplasak buradan şu sonuca varabilir miyiz? Burada bir gizem var mı, tılsım var mılara gerek yok. Anlatmaya çalıştığım bu değerli kardeşlerim. Bugün İsrail terör örgütü insanları bakın biz Müslümanların gözü önünde katletmeye, mahvetmeye devam ediyor. Namazını kılmaya çalışan insanları bile tekme tokat dövüyor. Böyle bir zamandayız. Bir taraftan güzel ülkemizin dört bir tarafından silahlar, füzeler bize doğrultulmuş bir vaziyette. Terör bir taraftan devam ediyor. İslam düşmanları gününü gün ediyor, bizi perişan etmek için bunca taktik uyguluyor. Şimdi böyle sıkıntılı bir dünyada gizemlerle uğraşmanın, gelecekte şu mu oluru hayatın birinci meselesi haline getirmenin, şöyle hissettim, rüyada şöyle gördüm, efendim şu sırlara vakıf oldum, şu zikri çektim, dünyam değişti. Bunlara gerek yok kardeşlerim. Bir kez daha o zaman hatırlayalım, gaybın anahtarı onun yanındadır. Ondan başkası onları bilmez. De ki, Allah'tan başka yerde ve gökte hiç kimse gaybı bilmez. Size bir şey söyleyeyim mi? Bilmemek aslında büyük bir avantaj. Bugün size söylense, şu tarihte öleceksin, şu şekilde öleceksin, bugün şu kazayı geçireceksin, sevdiklerini, anneni, babanı, eşini, dostunu şu haldeyken ve şu şekilde kaybedeceksin ve bize cehennemdeki Allah korusun durumumuz gösterilmiş olsaydı, dünyada lezzet alabilir miydik? Neden gelecekle ilgili bunca proje, bunca zaman ve para kaybı?
Falla, tarotla, büyüyle uğraşacağımıza geleceği şöyle düşünsek olmaz mı? Bundan 3 sene sonra, 5 sene sonrası için daha kaliteli ve ata tohumlarının değerlendirildiği bir tarım nasıl yapılır? Bundan 1 sene, 3 sene sonra bugün açlıktan kıvranan Afrika kıtası nasıl düzeltilebilir? 1 sene, 2 sene, 3 sene sonra hangi çalışmalar yapılabilir desek? Yine gelecekle ilgili gittikçe artan su sıkıntısı ve toplu ölümlere karşı hangi çabalar, hangi metotlar benimsenebilir? Çocukların ölmediği, mazlumların gözyaşı dökmediği bir dünya gelecekte nasıl inşa edilebilir diye düşünsek. Ama bizim için maceralı, keyif verici bir madde gibi gelecekle ilgili haberler. Allahu Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Aman sizler de ya nasıl olsa inandığımdan değil onun videosunu izliyorum veya şunun kitabını okuyorum demeyin. İnsanoğlu birbirine özenir. Bugün onca insan en önemli sermayesi olan imanını yitirmiş vaziyettedir. Allah Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza buyursun. Hepinize hayırlı, huzurlu akşamlar temenni ediyor ve dua ediyorum. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların ve büyücülerin, falcıların, senin yolundan saptıranların şerrinden, kadın ve erkeklerden gelecek şerlerden, üstümüzden, altımızdan, karşımızdan, gerimizden, sağımızdan, solumuzdan ve içimizden gelen kötülük ve vesveselerden cümlemizi muhafaza eyle. Şerlerden, afetlerden bizleri koru. Hayırlı insanlarla karşılaştır. Senin dinin yolunda ayakları sabit olanlardan eyle. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.